When you walk in a therapy session. Ah!
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sorunsuz bir şekilde F P P modu nasıl yapılır sizlere bunları göstereceğim. Şu anda da göreceksiniz zaten arkadaşlar, sorunsuz bir şekilde çalışıyor fakat şöyle bir sorun var. Gösterdiğim uygulamadan yapılıyor bir tek, başka türlü yapılıyor mu bir bilgim yok. Zaten ben size yapılışını göstereceğim videonun sonunda. Ee, bu F P P modu ve Quick Scope yani hızlı dürbün değiştirmeyi yaptıktan sonra hassasiyet ve kontrolleriniz gidiyor. Oyunda da B Ş N hassasiyetleri olmadığı için ekranı çevirmek cidden çok zor. Ama düşük hassasiyette oynayan arkadaşlar F P P'yi rahatça oynayabilir. Ben burada ekranı bile zor çeviriyorum. Yarına şöyle bir gameplay atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu videonun yorumlarında belirtirseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Sizler ne videoları isterseniz ben o videoları çekmeye çalışıyorum zaten. Zaten videoda da göreceksiniz roket dışı hangi silahı kullanırsam hani en azından roketi bir yere fırlatıyorum. Yani bu videoyu çekmek için belki on beş yirmi maç denedim diyebilirim sizlere. Sürekli boş boş ölüyorum. Hani önümdeki adamı falan vuramıyorum. Hassasiyetlerim olmadığı için. Sizlere de tavsiyem hassasiyetlerinizi bir S S alın, bir şey yapın, bir yere yazın. Ben üç yüz hassasiyet oynayan birisi olduğum için bir yere yazsam da değişen bir şey olmayacaktı. Gidip bu videoyu çektikten sonra mobilden üç yüz dosyamı tekrardan geçireceğim. Bu F P P modu yaptıktan sonra klasik girmeyin arkadaşlar. Şu anda klasikte Bambugu var. E, dünkü videoda da tekrardan söyledim. Kaç gündür videolarda da söylüyorum. Bazı arkadaşlar şey yazmış. Abi ben teklide elli maç attım ban yemedim. İşte eşlide oynuyorum ban yemedim falan. Bunlar tamamen şans eseridir arkadaşlar. Mesela birini yumruklarsın. İşte birini S on iki ile öldürürsün. Adam sinirlenir. Arka arkaya seni reportlar, ban yersin. Bu kadar basit. Emeğiniz çöp olmasın. Bakın burada da hassasiyetlerimi gösteriyorum. En yükseğe almama rağmen de ekranı çeviremiyorum. Uygulamanın linkini açıklama kısmına bıraktım. E, cihazı kaldırmayan arkadaşlar olursa onlar için nasıl bulabileceğini de göstereceğim. Bu arada arkadaşlar TikTok'ta üç yüz takipçiye doğru gidiyorum. Sizlerden böyle bir şey ilk defa istiyorum. Yorumlar kısmına TikTok hesabımın linkini bıraktım. Linke tıklayıp bir takip etmeniz beni cidden mutlu eder. Fakat duvarımı fulllemeyin arkadaşlar. Keşfet engeline neden oluyor. Bundan sonra videoları lobide değil de böyle arka planda gameplay tarzı videolar olarak anlatmayı düşünüyorum. Hem sizler dinlerken canınız sıkılmaz hem de ben de sizlere daha eğlenceli, daha güzel videolar çıkartmış olurum. Şimdi birazdan da göreceksiniz arkadaşlar. Burada adamı bitirmekte öyle zorlanıyorum ki yani hassasiyetim olmadığı için ne jiroskopla ne de parmağımla çeviremiyorum. Zaten ben yakın fight'te parmağımı asla kullanmam. üç yüz jiro sayesinde daha basit çevirebiliyorum.
Bu F P P modu yaptığınızda bu F P P modu ve Quick Scope asla ban sebebi değildir. Rahatlıkla, e, F P P mod ve Quick Scope'u kullanabilirsiniz. E, yavaş yavaş kurulumuna doğru geçiyoruz arkadaşlar. Buraya kadar izleyenler de varsa eğer bir like'larını yapıştırsınlar. Hemen şimdi kuruluma geçelim. Arkadaşlar açıklama kısmına uygulamanın linkini koydum ama bazı arkadaşların cihazı linkten gitmiyor. Yanlış link falan diye bazı cihazlar hata veriyor. Benim başıma da geldi bu. Ee, Play Store'a Wolf Game Booster yazıyoruz arkadaşlar. Play Store'da çıkmayan arkadaşlar Chrome'a da yazarak Chrome'dan da A P K bir şekilde indirebilir. Orada şey büyük ihtimal Uptodown diye bir tane site var. Orada en son sürümünü indirebilirsiniz. Hiçbir şekilde aynı şey oluyor yine. Böyle bir uygulama çıkıyor arkadaşlar. Bu uygulamayı hemen indirin. Zaten bir kırk elli megabayt bir şey diye hatırlıyorum. Bu uygulama sayesinde cihazınızın kasmasını da azaltabilirsiniz. Burada sizlerden birkaç izin isteyecek. O izinleri verdikten sonra üstte boost var. Bakın arkadaşlar. Benim cihazımın dört gigabayt RAM'i var ve şu anda yüzde otuz yedisi doluymuş. Bu biraz iyi bir şey. Hani RAM fazla yorulmadığı için cihazım daha az kasacaktır oyunlarda. Buradan en üstten X X X Lite'ı seçeceğiz arkadaşlar. Aşağıdan dokuz yüz altmış çarpı beş yüz kırk Q H D'yi seçtikten sonra grafikler smooth, e, game style'a, oyun stilinde klasik yapacağız arkadaşlar kasmaması için. Burada kendisi yirmi F P S ayarlı oluyor arkadaşlar. Bunu kesinlikle yirmi F P S'te unutmayın. Extreme altmış F P S'e çekin çünkü yirmi F P S'e düşürecektir cihazınızı. Grafikler ciddi anlamda çok kötü olur. Tekrardan yapmak zorunda kalırsınız. Burada T P P, F P P artı Q S S var arkadaşlar. Bakın şu anda uygulamayla da gösteriyorum. Oradaki kaydetme tuşuna bastıktan sonra ekranı aşağı kaydırın. Geri yukarı kaydığınızda sağ altta mor bir işaret çıktı. O işarete tıkladıktan sonra sizi oyuna atacak, hassasiyetiniz ve kontrolleriniz gitti. Fakat Quick Scope ve birinci şahıs yani F P P modu etkinleşmiş oldu. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.